Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Tuğçe Koç. Bugün Gülümser Akademi'de sizlere yaratıcı dramanın ne olmadığından bahsedeceğim. Net bir ifadeyle söyleyebilirim ki yaratıcı drama birçok oyunculuk metodunu bünyesinde barındırsa da bir oyunculuk eğitimi değildir. Yaratıcı dramanın amacı çocuklarla sadece oyun oynamak ve keyifli vakit geçirmek de değildir. Bir başka konu ise şudur ki yaratıcı drama çocuğun diğerlerinden çok farklı olmasını da amaçlamaz. Peki yaratıcı drama neyi hedefliyor derseniz, çocukların hayal güçlerini geliştirmesine izin verir. Eğitimler ilerledikçe çocuklar kendilerini bir grubun parçası olarak hissederler. Böylece aidiyet duyguları gelişir. Ayrıca kendi sınırsız yaratıcılıklarını grubun uyumunu bozmayacak şekilde yaşamaları gerekir. Bu serüven boyunca da çocuğun toplum içerisinde kendini keşfetmesini ve sosyal becerilerini geliştirmesine olanak sağlar. Konuyla ilgili merak ettiklerinizi aşağıda yorum kutusuna bırakabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.